Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Sorgun ilçesindeyiz. Yine Sorgun ilçemizde bir teyzemiz dizilerden Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman dizisini izleyen, yine hayran olan bir teyzemiz var Sorgun'da. Evinin bir köşesine diriliş köşesi yapmış. Birazdan da o köşeyi ekranlara getireceğiz.
Bozdağ'dan, bu dirilişte oynayan bütün oyuncularımızdan, Osmanlı'yı tanıttıkları için Allah razı olsun. Kendi gerçek hayatlarında da Osmanlı gibi yaşamalarını nasip eylesin. Çünkü Osmanlılar çok dürüst, çok namuslu olarak yaşamışlar, öyle de ölmüşler. İnşallah bizlerin de bütün gelmiş gelecek nesillerimizi Osmanlı gibi yaşayanlardan eylesin. Ya Rabbi bu devlet büyüklerimiz de Osmanlı gibi idarecilerden eylesin. Allah razı olsun hepsinden de. Allah emanet olun.